Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu basit harmonik hareket. Basit harmonik hareket sabit iki nokta arasında periyodik olarak gidip gelen cismin hareketine basit harmonik hareket diyoruz. Örnek olarak arkadaşlar yayın ucuna bir cisim bağlayıp B'ye kadar çektiğimde A B arasında gidip gelme hareketi yapacaktır. Ya da bir cismi bir ipin ucuna bağlayıp arkadaşlar A'ya kadar çekip bıraktığımda A B arasında gidip gelme hareketi yapacaktır. Bunlar basit harmonik hareketi örnek olarak verebiliriz. Basit harmonik harekette bir takım terimleri bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki arkadaşlar uzanımdır. X ile ifade ediliyor. Herhangi bir anda cismin denge konumuna olan uzaklığına uzanım diyoruz arkadaşlar. Bakın yayın ucuna bir cisim bağlanmış ve basit harmonik hareket yapıyor. Denge noktası O noktası, cisim buradayken O'ya yani denge noktasına olan bu uzaklığına uzanım diyoruz. Genlik ise R ile gösteriyor. Denge konumuna olan maksimum uzaklıktır. Cisim A B arasında gidip gelme hareketi yaptığı için A ve B noktaları denge noktasına olan maksimum uzaklığıdır arkadaşlar. Bu durumda A O arasındaki uzaklık genliği verecektir. Periyot ise bir salınım yapması için geçen süredir. Bakın cisim A'dan başladı. A'dan B'ye, B'den de A'ya geldiğinde tam bir salınım yapmış olacak ve bu süreyi de periyot diyeceğiz. Frekans bir saniyedeki titreşim sayısı frekansı verecektir. Periyot ve frekans birbirinin tersi olduğunu biliyoruz. Düşey düzlemde düzgün dairesel hareketin yatay iz düşümü arkadaşlar basit harmonik hareketi verecektir. Şimdi bir cismi bir ipin ucuna bağlayıp düşey düzlemde dairesel hareket yaptırdığımda yatay iz düşümü arkadaşlar basit harmonik hareket olmuş olacaktır. Şimdi A'dan B'ye geldi. Tekrar B'den A'ya geldiğinde basit harmonik hareket yapmış olacak. Tam bir salınım yapmış olacak. Bu durumda A'dan B'ye periyodun yarısı süresinde, B'den A'ya da periyodun yarısı süresinde gelmiş olacak. Yani T bölü iki sürede gelmiş olacaktır. Biraz daha parçalayalım. Bu buraları eşit alalım arkadaşlar. R, R diyelim. Şimdi cisim buraya geldiğini düşünelim. Yarıçapına iki R dedik. Dik üçgenden gidecek olursak arkadaşlar buranın altmış derece, buranın otuz derece, dolayısıyla buranın da otuz derece olduğunu görürüz. Şimdi cisim buradan buraya arkadaşlar üç yüz altmış derecelik yayı bir periyotluk sürede alıyor. Bu durumda altmış derecelik yayı periyodun altı biri süresinde alacak. Yani T bölü altı sürede gelecek. otuz derecelik yayı ise arkadaşlar T bölü on iki sürede almış olacak. Bunu yatay iz düşümüne düşürecek olursak T bölü on iki, T bölü altı, diğer yarısında da T bölü on iki, T bölü altı şeklinde yazabiliriz. Bu durumda denge noktası O noktası, B O arasını T bölü dört, aynı şekilde O A arasını da T bölü dört sürede alacaktır. Benzer bir şekilde bir yayın ucuna bir cisim bağlayıp A'ya kadar çekip bıraktığımda A B arasında basit harmonik hareket yapacaktır arkadaşlar. O noktası denge noktasıdır. Denge noktasında hızı maksimum olacaktır. A ve B noktalarından geri döndüğü için arkadaşlar A ve B noktalarında yani genliklerde hızı sıfır olacaktır. Kuvvet geri çağırıcı kuvvettir arkadaşlar. Nereye geri çağıracaktır? Denge noktasına. Bu durumda denge noktasında kuvvet ve ivmesi sıfır olacaktır. Genliklerde yani A ve B noktalarında maksimum kuvvet ve maksimum ivmeye sahip olacaktır. Ayrıca arkadaşlar kuvvet geri çağırıcı kuvvet olduğu için arkadaşlar kuvvet ve ivmenin yönü daima denge noktasına doğru alacağız. Denge noktasına doğru olacaktır. Peki diğer denklemlerine bakalım arkadaşlar. X yani uzanım denklemi R kosinüs omega t'dir. Omega burada arkadaşlar açısal hızdır. iki pi f ya da iki pi bölü t'den buluyoruz. R de genliktir. Uzanım denkleminin zamana bağlı türevi arkadaşlar bana hız denklemini verecektir. Bu durumda uzanım denkleminin türevini alırsak hız denklemini bu şekilde bulmuş oluruz. Hız denkleminin zamana bağlı birinci türevi arkadaşlar ivme denklemini vermiş olacaktır. Ayrıca herhangi bir x uzanımındayken hızını bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Peki maksimum hızı nasıl buluyoruz? Maksimum hız denge noktası yani uzanımın sıfır olduğu andaki hızıydı arkadaşlar. X yerine sıfır yazarsak maksimum hızı omega çarpı R olarak buluruz. Herhangi bir x uzanımındayken ivmesini buradan bulacağız arkadaşlar. Peki maksimum ivmesini nasıl bulacağız? Maksimum ivmesi genlikte yani uzanımın R olduğu andaki ivmesi maksimum ivmeyi verecektir. Bu da eksi omega kare çarpı R olacaktır. Peki herhangi bir x uzanımındayken kuvvetini bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Maksimum kuvvet ise yine x'in R yani genlikte olduğu. Bu durumda maksimum kuvvet eksi m omega kare çarpı R olacaktır. Eksilik burada arkadaşlar geri çağırıcı kuvvet olduğundan kaynaklıdır.
Evet, ilk örneğimize bakalım. Basit harmonik hareket yapan cismin uzanım denklemi verilmiş arkadaşlar. Buna göre t eşittir beş bölü üç saniyede sonraki hızını soruyor. Şimdi uzanımın zamana bağlı türevi bana neyi verecekti arkadaşlar? Hız denklemini verecekti. Burası omega, buranın da r olduğunu biliyoruz. Hız, e, türevini alalım. sekiz çarpı omega yani iki pi bölü beş. Sinüsün türevi arkadaşlar kosinüstür. iki pi bölü beş çarpı t. T de beş bölü üç olarak alırız. Burada dikkat edeceğimiz nokta, burada pi'yi üç alacağız arkadaşlar. Açı içerisinde ise yüz seksen derece olarak alacağız. sekiz çarpı iki çarpı üç bölü beş kosinüs iki çarpı yüz seksen bölü beş çarpı beş bölü üç altmış. Kosinüs yüz yirmi arkadaşlar eksi kosinüs altmışa eşit olacaktır. Kosinüs altmış da bir bölü ikidir. Bu durumda arkadaşlar eksi yirmi dört bölü beşten eksi dört virgül sekiz metre bölü saniye olarak sonucumuzu buluruz. Eksilik yönü ifade edecek. Diğer sorumuza bakalım. Periyodu on iki saniye olan cismin dokuz saniye sonraki yeri, on altı saniye sonraki yeri, altmış dört saniye sonra denge konumundan kaç defa geçmiştir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar periyodu on iki ise önce bir parçalayalım periyodumuzu. K M arasını T bölü altı, M O arasını T bölü on iki, O N arasını T bölü on iki, N L arasını T bölü altı sürede alacaktır. on iki T on iki olduğuna göre arkadaşlar iki, bir, bir ve iki saniyede almış olacak. Şimdi dokuz saniyeye bakalım. K'dan başladı. L'ye kadar altı saniyede geldi. Geriye üç saniye kaldı. Bu durumda O'da olacaktır dokuzuncu saniyede. on altı saniye. Şimdi on altı ne demektir arkadaşlar? on iki artı dört demektir. on iki periyot olduğu için K'dan başlayıp tekrar on ikinci saniyede K'da olacaktır. Geriye dört saniye kalmış olacak. Bu durumda dört saniyede de N noktasına gelmiş olacaktır. Peki altmış dört saniye sonra denge konumundan kaç defa geçer? Şimdi arkadaşlar O noktası denge noktası bir periyotluk sürede denge noktasından iki defa geçecektir. Şimdi altmış dördü altmış artı dört olarak yazalım. altmış da periyodun beş katıdır.
Bu durumda bir periyotluk sürede iki defa geçecekse beş periyotluk sürede arkadaşlar on defa geçecektir. Geriye dört saniye kaldı. K'dan N'ye gelirken bir defa daha O'dan geçtiği için toplamda on bir defa geçmiş olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Genliği on metre, kütlesi iki kilogram, periyodu da altı saniye olan cismin maksimum ivmesi, uzanım dört metre iken kuvvet, maksimum hız ve uzanım altı metre iken cismin hızını sormuş. Şimdi arkadaşlar genliğimiz on metre, kütlemiz iki kilogram, periyodumuz da altı saniye. Önce açısal hızı bir bulalım. İhtiyacım olacak çünkü. iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. altıdan açısal hızımız bir radyan bölü saniye olacaktır. Şimdi maksimum ivmeyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Genlikteyken omega kare çarpı R. Omega'mız birdir. R'miz de on olduğuna göre maksimum ivmemiz on metre bölü saniye kare olacaktır. Uzanım dört metre iken kuvveti soruyor. M omega kare çarpı x'ten yapacağız. X'imiz arkadaşlar dört metre. M'imiz iki, omegamız birdi. X'imiz de dört olduğuna göre sekiz Newton olarak buluruz. Maksimum hızımız arkadaşlar denge noktasındaydı. Omega çarpı R olacaktır. Omegamız bir, R'miz de on olduğuna göre maksimum hızımız on metre bölü saniye olacaktır. Uzanım altı metreyken cismin hızı. Bu durumda arkadaşlar omega R kare eksi x kare formülünden yapacağız. Omegamız bir, R'miz on, yüz. Uzanım altı metreyken diyor otuz altı karesi. Bu durumda uzanım altı metreyken hızı sekiz metre bölü saniye olacaktır. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça